Herkese merhaba. Bu videomda sizlere Instagram'da çok ucuz ve güvenli bir şekilde nasıl takipçi satın alabilirsiniz onu göstereceğim. Bugün göstereceğim yöntem sayesinde siz de benim gibi bu şekilde birçok takipçiye sahip olabileceksiniz arkadaşlar. Ve hiçbir şekilde şifrenizi girmeyeceksiniz. İsterseniz lafı uzatmadan takipçi satın alma sitesine geçelim. Evet arkadaşlar, takipçi satın alma sitesine geldik. Sitenin linki sağlayıcıdan nokta com. Sitenin linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Siteye geldikten sonra buradan hemen hızlı üyelik diyorsunuz. Buradan siteye kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir Instagram bilginizi girmenize gerek yok. Ardından üye girişi diyoruz. Ve buradan kullanıcı adı ve şifremizi girerek giriş yap butonuna tıklıyoruz ve siteye giriş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, siteye girdik ve böyle bir ekrana geldik arkadaşlar. Şimdi burada kategoriler var ve o kategoriler özelde servisler var. Kategorileri göstereyim önce size. TikTok'tan tutun işte Instagram takipçilere, beğenilere, TikTok takipçi beğeni izlenmelere, YouTube abone vesaire bütün sosyal medya platformlarından takipçi beğeni izlenme kategorileri mevcut. Atıyorum Instagram takipçi için marketin en ucuzu diye bir kategori var. Bunu göstereyim. Burada şöyle Instagram takipçi servisleri çıkıyor karşımıza arkadaşlar. Böyle mesela bu servisin fiyatı kırk yedi T L yetmiş dört kuruş. Bu servislerin yanında yazan tüm fiyatlar servislerin bin adet fiyatlar arkadaşlar. E, garantisiz olanlar daha ucuz, garantili olanlar biraz daha pahalı oluyor arkadaşlar. E, ben garantili olan, olanlardan almanızı öneririm arkadaşlar. Mesela bu üç yüz altmış beş gün boyunca garantiliymiş ve bin adet fiyatı da altmış dokuz T L doksan altı kuruş. Böyle seçiyoruz servisi. Başlama süresi vesaire yazıyor. Link yazan kısma şöyle profil linkinizi kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Miktarda kaç tane göndermek istiyorsanız onu yazıyorsunuz. İşte atıyorum yüz tanesi için altı T L doksan dokuz kuruş ödemeniz gerekiyor. Yani neredeyse yedi T L yapıyor bu. Sipariş oluştur diyerek hemen siparişinizi oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Bakiye yükleme sayfasından bakiye yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada işte kartla, havale E F T ile, Binance'la, Papara'yla veya Payeer'la bakiye yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada ödeme yöntemini seçip buradaki bilgileri dolduruyorsunuz. Ardından öde diyerek hemen ödeme ekranına ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Orada da ödemenizi yaparak geçici bakiyenizi otomatik bir şekilde sistem hesabınıza ekliyor arkadaşlar. Ve tekrardan yeni sipariş diyerek siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. İşte Telegram, TikTok, Instagram, YouTube gibi buradan hemen hızlıca seçebilirsiniz. YouTube abonelerden vesaire de satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. İşte garantili abone, garantisiz abone gibi burada birçok servis mevcut arkadaşlar. Bunları dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bunun dışında satış ortaklığı kısmından da gene bakiye kazanabiliyorsunuz. Şöyle referans linkiniz bulunuyor. Bunu arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Veya benim gibi YouTube videosu çekip açıklama kısmına koyabilirsiniz. Instagram'da Reels'ta paylaşabilirsiniz vesaire. Size kalmış bir şey. Onların her bakiye yüklemesinden siz de yüzde bir komisyon kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ve buradan hemen ödemenizi talep edebiliyorsunuz. Onun dışında bayilik paneli kiralama var. Onu göstereyim. Burada S M panel kiralayabiliyorsunuz. Eğer bir S M panele sahip olmak istiyorsanız bir alan adı yazıp buraya yazıyorsunuz. Nesneni buradaki nesnelere yönlendiriyorsunuz. Sonra işte şifrenizi vesaire belirleyip sipariş oluştur diyorsunuz ve siparişiniz oluşturuluyor. Ardından siz de böyle bir S M paneline sahip olabiliyorsunuz. Detaylar için vesaire destek kısmından kendileriyle iletişime geçebilirsiniz. Siparişle ilgili, ödeme ile ilgili veya işte diğer konularla ilgili buradan kendilerine yazabilirsiniz. Size hemen dönüş yaparlar. Videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Video beğendiyseniz aşağıdan video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.